Daha henüz 18 yaşındaydı ama hayatın sonundaydı. Tedavisi mümkün olmayan ölümcül bir kansere yakalanmıştı. Kahir içinde eve kapatmıştı kendini. Sokağa çıkmıyordu. Annesi bir de kendisi. O kadardı bütün hayatı. Bir gün fena halde sıkıldı, dayanamadı. Attı kendini sokağa bir yığın vitrinin önünden geçti. Tam bir CD satan dükkanı da geride bırakmıştı ki bir an durdu. Geri döndü kapıdan içine gözüne hayal meyal takılan genç kıza bir daha baktı. Kendi yaşlarında harika bir genç kızdı tezgahtar. Hani ilk bakışta aşk derler ya öyle takılıp kalmıştı işte. İçeri girdi kız gülümseyerek koştu ona. Size nasıl yardım edebilirim diye. Nasıl bir gülümsemeydi o. Hemen oracıkta sarılıp öpmek istedi kızı. Kekeledi, geveledi sonra e evet diyebildi. Rastgele birini işaret ederek evet, evet şu CD'yi bana sarar mısınız dedi. Kız CD'yi aldı içeri gitti. Az sonra paketle geri geldi genç kızdan aldı paketi, çıktı dükkandan evine döndü. Paketi açmadan dolabına attı. Ertesi sabah yine gitti aynı dükkana. Yine bir CD gösterdi kıza, sardırdı, aldı, eve getirdi. Attı paketi dolaba yine açmadan. Günler hep alınıp sardırılan CD'lerle geçti. Kıza açılmaya bir türlü cesaret edemiyordu. Annesini açıldı sonunda. Annesi git konuş oğlum. Ne var bunda dedi. Ertesi sabah bütün cesaretini topladı. Erkenden dükkana gitti, bir CD seçti. Kız gülerek aldı CD'yi, arkaya gitti paketlemeye. Kız içerideyken bir kağıda "Sizinle bir gece çıkabilir miyiz?" diye yazdı. Altına telefon numarasını ekledi. Notu kasanın yanına koydu gizlice. Sonra paketini alıp kaçtı yine dükkanda. İki gün sonra evin telefonu çaldı. Anne açtı telefonu. Dükkandaki tezgahtar kız arıyor. Delikanlıyı istedi. Notunu yeni bulmuştu da. Anne ağlıyor. Duymadınız mı dedi. Dün kaybettik oğlumu. Cenazeden birkaç gün sonra anne oğlunun odasına girebildi sonra ortalığa çeki düzen verdi. Dolabı açtı, oraya atılmış bir yığın açılmamış paket gördü. Paketleri aldı, oğlunun yatağına oturdu ve bir tanesini açtı. İçinde bir CD vardı, bir de minik not. Merhaba, sizi öyle tatlı buldum ki daha yakından tanımak istiyorum. Bir akşam birlikte çıkalım mı? Sevgiler, Clay. Anne bir paketi daha açtı. Onda da bir CD ve bir not var. Siz gerçekten çok tatlı birisiniz. Hadi beni bu gece davet edin artık. Sevgiler, Clay